Kere ben chatte bunu teklif ettim. Bilen bilir. Dedim ki Türkiye'de mesela e, o iş- ortamdan faydalanacaksın. Her yerde Türkiye'de mülteci var, doğru mu?
Evet.
Bu yavşak sahile gidiyor, börek satıyor, balık tutuyor, bir şey yapıyor. Dedim ki parası neyse Afgan, Suriyeli bulun, parasını verelim. Sadece elleriyle denize itecekler bunu. Hep bir de video alacak. Hepsi bu. Hiç kimse yanaşmadı.
<laughs>
Ya finansal desteği sağlayacaktık. Orada biz biz anlaştık aramızda ama yapan işte bu organize işlerini yürütecek adam çıkmadı.
Ya İzmir'de de sağlam bir adam lazım. Erel Reisim ya. İzmir'de yani eee, İzmir'de öyle bir adam lazım ki yani her boku yapacak. Yani bak Palababa'ya neler yaptılar kendin biliyorsun hani. Muratcaz'a da yapacak adamlar lazım.
Ya işte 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 yok işte bizim ekipte öyle bir şey öyle bir kimse yok.
Ama ya aynen İzmir'de öyle bir taşaklı adam lazım ki yani Muratcaz'ı bildiğin dar etsin ama işte maalesef.
Kardeşim bu bak şimdi bu mülteciler zaten kayıtlı falan değil. Bunları polis alsa geri salıyor.
Evet.
Yaptığı adam öldürmüyor ki, tutuyor balık tutarken denize atacak, itecek sadece video çek. E, ne var bunda?
Değil mi? <laughs> Oradan bir de video alacak oradan.
Yani
Yani o yirmi liraya adam bıçaklıyorlar Türkiye'ye. Yani biz de atarım e, atıyorum bir, bir, bin T L iki bin T L para verirdik bu işe yani.
Bu Yunanistan'la Türkiye arası ya da Afrika arası bir e, Marmara Denizi geçiyor ya.
Evet.
Heh, orada kaç tane insan öldü orada.
Hı.
Geçen seneler, bu seneler kaç?
Kardeşim Doblocu İzmir'de de şöyle